Komutanım.
Efendim?
Ben bu tarlada amcamgil beni sabah bu yani dediler çalış sen. Seni götüreceğim kaleye. Şimdi de kendi kaçtı gitti kaleye. Ben bundan şikayetçiyim.
Seni kim dövdü seni?
Ben kendim ağlıyorum çünkü götürmedi beni.
Ya bir ağlama, bir ağlama, bir sus.
Kaç?
Bir ağlama. Sen kaç yaşındasın?
on beş.
on beş yaşındasın.
Evet.
Sen nereden arıyorsun bizi?
Altınbaşak köyü.
Altınbaşak nereye bağlı?
Ben ne bileyim ki.
Lan hangi ilçeye bağlı Altınbaşak? Pasinler'e mi bağlı?
Ya ben ne bileyim ya.
Pasinler'e mi bağlı?
Bilmiyorum ya.
Tamam, Altınbaşak Pasinler'e bağlı. Şikayetin ne bakayım? Sen onu söyle bakayım bana bir.
Ya bak komutanım. Bak babamgil de dedi. Bak tarlada bir patates söküyordu.
Hı?
Dediler kızı kızı çalış ha. Boğazım da kurudu. Ben de kızı kızı çalıştım, tarla bitti. Şimdi de bana dinledi. Gel çalış yarın. Şimdi bundan da ben şikayetçiyim.
Sen babandan mı şikayetçisin?
Emicem de.
Amcandan mı?
Evet.
Ee, amcanın ismi ne?
Müddet.
Ne?
Müddet.
M- Miktat mı? Babanın ismi ne? Senin ismin ne bu arada?
Ya benim ismim Abdullah. Evet.
Amcanın ismi ne?
Müddet.
Miktat değil mi?
Müddet.
Nüklet.
Evet.
Abim seni dövdü mü amcan?
Yok dövmedi.
E, dövmedi, zorla çalıştırmaya mı çalışıyor seni patates tarlasında?
Ha beni zorla çalıştırdı. Dedi gidecek beraber patates satmaya, şimdi de kaçtı gitti. Ben de tarladan çıktım gidiyorum çöve.
Köye mi gidiyor şu anda?
Yok ben kendim ağlıyorum. Daha götürme diye.
Efendim?
Beni götürme diye ondan ağlıyorum.
Ha, seni götürmedi ondan ağlıyorsun.
He.
Ee, tek başına mısın şu anda?
He.
E, köye uzak mısın? Yakın mısın?
Valla uzağım. Çok uzaktayım. Ta. Alın ne? Badırmanın oralardayım.
Çok uzaktasın. Tam yerini tarif etsene. Nerede? Mevki neresi?
Valla ben buraları bilmiyorum ki.
Amcanın e, telefon numarası var mı sende?
Var.
Efendim?
Yok.
Yok mu? Babanın numarası var mı?
Evet. O da yok.
E, la, la, sen bizi kimden arıyorsun ya?
Ya tamam da kardeş neyse. Tamam da sizi müsaade ettim. Şikayetçi değilim tamam kardeş. Ben öleceğim de kurtarım gidip kendim asacağım.
Lan!